Hatta arkadaşlar siz gönlünüzden gelirse 10 like'a atın. Ben yine de videoyu çekeyim, tamam mı?
Make my day, boy. I don't want my little ones to choke.
Oğlum niye kaçmıyorsun? Mal mısın? ML misin acaba? Mal ya. Niye kaçmıyorsun ki? Bu arada arkadaşlar o Discord falan gözüküyor. Onlar reklam değildir. Ben geri çıkacağım. Ben burada durmayacağım ama ya. Ama geri çıkacağım. <laughs> Bir dakika durun. Arkadaşlar bu arada reklam değildir. Tamam.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Tamam. Bakın. Bu geceyi de bitirdik mi? Bu gece de öldük mü yani? Bitecek oyun. Ama arkadaşlar bakın. Ben oynayacağım. Ama Ghost modda. Neden? Çünkü normalde oynayamam. Yani istemiyorum normalde oynamak pek. Neyse. Tamam şurada. Gelelim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu yükledikten sonra şey de yapacağım. Oyunu da Ghost Mode'da bitireceğim. Yani video hızlı gelecek. Yine mi bu son? Yine mi bu son? Yeter. Bu sonu istemiyoruz.
It seems like you've lost something, right?
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Diğer videoyu da şimdi atacağım. Görüşürüz.